Evet. Haftalardır ha bugün yağdı, ha yarın yağacak denilen kar yağışı nihayet yüzünü gösterdi. Şu anda bizler de Tangal bölgesindeyiz. Sizler için kar yağışını görüntüleyelim dedik. Mükemmel bir görüntü. Yaklaşık 5-6 santim kalınlığında kar var. Evet, karı özleyen hemşerilerimiz için çekiyoruz. Gerze'ye yok mu kar? Nursel Hanım, muhtemelen bu akşam yağacağı tahmin ediliyor. Çünkü aşırı derecede bir soğuk var, kar soğuğu var. Hasan abicim, aleyküm selam. İnşallah muhtar da oluruz. <laughs> Ümit'im gelsin inşallah. Çok güzel dağlara bak göstereyim sizlere. Çok güzel bir görüntü. Gerçekten görülmeye değer. Mis gibi bir hava. Evet. Rica ederiz Sevda Hanım. Şükrü Hocam selamlar. Sağ olasın Hasan abicim. Evet, insanlar, köy sakinleri yürüyorlar. Halit Hocam teşekkür ediyorum. Sinop'un Fahri Turizm Elçisi olarak ben Halit Gümüş'ü görüyorum. Çünkü çektiği görüntüler binlerce insana ulaşıyor. Sinop'un tanıtımı noktasında gerçekten özveriyle çalışan bir arkadaşımız. Basıncı bir dostumuz. Aleykümselam İsmail kardeşim. Evet, bir araç geliyor. Evet, şu kartpostallık görüntüler. Hayırlı günler Yusuf Bey. Merhabalar Murat Bey. Evet, bir araç yukarıdan aşağı geliyor.
Haluk'cum inşallah. İnşallah. Çünkü gerçekten çaylar falan hep kurudu. İnşallah bu yağış Gerze'yi de kapsar. Evet. Oy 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 oy. Aman Allah'ım. Evet. Şöyle bakalım. İlk kar alalım elimize. Evet. Mükemmel. Evet Sevgi Hanım, dediğiniz gibi. Şimdilik hoşça kalın.